Arkadaşlar Starsand yeni bir hayatta kalma oyunu. Steam Demo Oyun Festivali'nde bizim oynamamıza sunulan bir oyun. Sadece İngilizce dil desteğine sahip ama hayatta kalma oyunu olduğundan dolayı pek ağır bir dil gerektirdiğini zannetmiyorum açıkçası. Ee, bu yüzden oyuna bir hemen giriş yapalım dedim. Q ile item atıyoruz. E ile interaksiyona geçiyoruz. Ee, interaction. Tamam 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 her şey tamam abi. Bizde. Normal klasik şey. Ee, bir sanırım dağ maratonundayız sevgili arkadaşlar. Desert maraton. Çöl maratonu mu? Desert çöldü galiba, evet. Ee, dört günlük bir kum fırtınası çıkıyor galiba. Sandstorm. Ee, dört günlük kum fırtınası. Dördüncü gün bir kum fırtınası da çıkıyor olabilir. Ay ben İngilizce bilmiyorum işte. Bir yerde sıkıştık, hayatta kalacağız. Dördüncü günde. Evet, kum fırtınasından kendimizi buraya attık galiba. Yayın bir tur bir, bir böyle bir ıh dedi arkadan yedi bir yayın, dur. Sinematiğinden dolayı galiba. Efendim ee, su şişemizden su içmemizi istiyor sevgili oyun. Bu arada arayüzünü gerçekten beğendiğimi söylemem gerek. Hemen şöyle bir karakterin yerini değiştirelim. Ee, Black Mesa'nın mı yaması var? Black Mesa'nın remastered'ı falan vardı galiba ya. Ona bir bakarız. Grafikler çok güzel gözüküyor bu arada. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun sürprizi oynayabilir abi. Bu oyun sürprizi oynayabilir yani. Böyle bir araştırılacak falan bir şey yok mu? Su bul. Yani evet, mantıklı olan şey su bulmaktır da. Anasını satayım, koskoca çölde nerede su bulacağım ben? Bu arada settings'ten bir saniye videodan ayarları şöyle bir düşürelim mi azıcık? Birazcık düşürelim sevgili arkadaşlar. Çünkü ee, sanırım şöyle bir durum söz konusu. Birazcık e, bilgisayar kasıyor. Evet. Tamam, geldik galiba. Kaldırıyor mu? İnşallah kaldırıyordur abi. Böyle bir yere sığındık da su bulmak için nereye gidilir reisler bu şartlar altında? İleride bir yer var. Ben de görüyorum da yani çöl bağlamında baktığın zaman o gideceğimiz yolu rahat bulamayabiliriz. Sizce koşmalı mıyız sevgili dostlar? Koşmak bize daha çok zarar verir bence ya.
Etinden korkanın kemiğini. Oo. Arkadaşlar bakınız sağ alt köşede kalp, yemek, su ve derece var. Taba bastığımızda daha ayrıntılı olarak gözüküyor galiba. Yani bir yerleşim yerine falan ulaşabilirsek çok güzel olacak. Görevimiz su bulmak abi. Görevimiz su bulmak. Find water. Bu arada oyun birazcık kasarsa kusura bakmayın, ben yan ekrandan mutlaka takip ediyorum. Ee, bir sıkıntı olursa Replay'dan sağlam izleyemeseniz de mutlaka live'a atılan bölümden sağlam görüntü alırsınız. Bilginiz olsun. Ama güneş daha çok yakmaz mı üstümüzü çıkarırsak? Güneş ışınlarından korur arkadaşlar şey. Bu serap lan, yemezler. Açık renkli kıyafet güneş ışınlarından korumaz mı reisler? Artı beş defans veriyor. Yakar lan, kavurur bak. Don Cold Project e, Protection, soğuk koruması artı beş. Yani sıcaktan koruyor olabilir belki Don, bilmiyorum. Bence Serap abi. Bunun gerçek olduğunu zannetmiyorum. Yok yani ebesinin nikahı kanka. Bir yerde su birikintisi eyvallah da yok, gerçek mi? Gerçekten mi? Değil. Değil değil. Nasıl ya? E bunu nasıl dolduracağız? Lan. Su şişemi geri ver. Ne olur. Sıçtık abi. Bura gerçekmiş ama sıçtık. Seri res. Bekle. Şşş, bir şey olmadı. Bir şey olmadı oğlum. Bir şey olmadı ya. Ne olacak kanka? Ne olacak? İki adım atacağız, gideceğiz. Tekrar oradayız. Yapımcılardan hiçbiri suya şişe atacağını düşünmemiş. Yani kanka mantıken düşünmedi büyük ihtimalle. Huy huy. Huy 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 huy. O kum fırtınası zaten içimizden geçmiş. O zaman sağ klik bunu doldururdu abi. Ben koştura koştura gidiyorum. E içtim suyumu işte. Anneciğim teşekkür ederim. Eline sağlık. Bu oyun çıkınca bence de çok güzel olur ya. Yani muhakkak bir sürprizi oynar diye tahmin ediyorum. Bak derecemiz otuz iki. otuz üç. Aşağıda biliyoruz bir tane vaha olduğunu.
Vallahi demek ki şiddetli bir kum fırtınası var abi. Bir evin ilk haline bak, bir de şimdiki haline bak. Gerçekten şiddetli bir fırtına vardı demek ki. Buraya çabuk geldik reis. Şimdi misal. Ha, R'ye bas diyor refill için diyor. Ayı. Abi inanılmaz ya. Ben refill edeceğime suya attım değil mi şişeyi? İnanılmaz. Ee, su dursun burada. Yeterince su içtim. Suya girip yoluma devam edeceğim. Bilerek suya giriyorum. Hani belki ıslaklık falan daha bir şey olur gibi. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Oynadığım çoğu oyundan daha optimize kanka. Pineapple plant. E, e sopayla bunu alabiliyor muyum? Sopayla bunu alamıyorum abi. Yuka. Yani elbette ki sıkıntı ama o ne? Kurbağa ıstırırım ki. Kurbağayı da ıstırabilirim abi. Bana fark etmez. Stone deposit. Size görüntü sağlam kasarak geliyor bu arada. Şu etraftan toplayabileceğim şeyler varsa toplayayım. Bak taşları falan topladık. Crafting menüsünden cloth yapamıyorum. Wooden plank yapamıyorum. Deriden su da yapamıyorum, su matarası. Marker, loom, pickaxe. Pickaxe de yok. Axe de yok abi. Kesinlikle bir yerden daha. Campfire. Bak şu hasır otları Long Dark'ta yeniyordu baba. Hasır otları Long Dark'ta yeniyordu. Ananas alamadık reis ya. E'ye zıpladık ama alamadık kankam. Ama sıkıntı yok. Burada sınırsız su var zaten. Chat, cahilliğimi mazur görürseniz bir şey soracağım. Gerçekten böyle vahalar var mı lan çölün ortasında? Aha, karpuz. Vallahi aldım. Banana.
Ne oluyor hocam? Refill the bottle. Ya dolduracağım bottle'a, bir dur. İyi ki böyle burayı es geçip sadece su içip gitmedik ya. İyi ki aralara girip bir şeyler baktık yani, baksana. Bayağı odun falan filan toparladım. O pineapple'ı bir yutmaya çalışacağım. Oğlum sıcaklık kırk bir derece, kırk bir. Anamız ağlıyor lan. Gölgede falan da duramıyoruz abi. Harbiden anamız ağlıyor. Yok kanka, suyun içinde yaşam mücadelesi veremiyorum bak. Hala kırk bir derece diyor. Bu çay olmuş amık. Onun kendine ayrı yok. Reisler görüntü oraya kasarak geliyor ya. Aşağı doğru düşme işareti vardı. E kanka insan bir serinler yani, düşecek olsa düşer bence. Düşecek olsa düşerdi çoktan. Muzumuzu aldık. Bayılacağız. Vallahi bayılacağız. Tamam, birazcık bekliyorum bunun içinde. Ama bir çözüm olmuyor abi. Bak kırk üç değil kırk iki oldu. Donu da çıkarsak kırk bir oldu. Peki giysek kırk üç mü? Yok, yine kırk bir. Oğlum bu çarın niye götü başı ayrı oynuyor ya? Ben onu anlamıyorum. Bir herifin gözleri kararıyor, bir şey oluyor. Aa, zehirlendik mi lan? Baksana yarım yamalak görüyoruz harbi boku. Gözler nane yiyor. Şurası bizim geldiğimiz yer. Zaten buraya çöktük ama gölek gölek içtik giderken. Şu tepeyi bir aşalım da ne var ne yok bir görelim ya. Su full kankam. Geyik mi? Cahil Gamers iki bin on üç, iki bin on üç, iki bin on üç, üç. Cahil Gamers iki bin on üç. Ha, geyik de olmaz ya. Değil mi? Geyik de olmaz abi. Umarım Serap'tır yani. Oyuna geyik eklememişlerdir.
Onlar hayaldir ya. Yok daha neler amık yani. Yok daha neler. Bizim yemek bayağı şey oldu ya. Bir muz gömelim abi. Ee, watermelon dursun. Banana seed, banana. Onlar Dorcas ceylanı. Abi çölü gerçekten çok güzel resmetmişler de nerede ne var hiçbir fikrim yok. Baksana abi. Uçsuz, bucaksız. Şurada bir şey var. Biz buradan oraya mı gitmeye çalışıyorduk acaba? Şurada da bir şey var gibi. Ne yapalım? Rotamızı şuraya doğru çevirelim mi? Kim bilir ne kadar uzakta lan orası. Watermelon diyor, o karpuz bu arada Efe. Melon. Ha, watermelon. İşte melon, karpuz. Kavun mu? Kavunun İngilizcesi de mi melon? Şuraya gideceğim ya. Öteki taraf bana pek bir umut vaat etmedi. Oğlum giren müziğe baksana. Arkaya giren müziğe bak. Görüşürüz Mete. Görüşürüz dostum. Sıcaklık otuz altı, evet güzel. Melon, kavun, watermelon, karpuz. Vallahi görünüş olarak ben karpuza benzettim reis. Görünüş olarak ben karpuza benzettim abi. Benzemiyor mu böyle yeşil yeşil bop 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 vuracağım böyle. Lönk lönk ses çıkacak. Başka bir yerde bir şey varsa da göremiyoruz ki hiçbir boku. Tam olmamış kavun. <laughs> Ya nasıl derseniz ya. Bu arada saatle alakalı bir bilgi yazmıyor. Yani e, ip mip zaten yapamadık. Onu nereden bulacaksak. Campfire yap dediydi o oyun. Campfire yapabiliyorum. Abi çöl hiç ilgimi çekmediği için inanın çölle alakalı da hiçbir şey bilmiyorum, biliyor musunuz mu? Yani şu yapıya giderek ne bulacağım o konuda da hiçbir fikrim yok. Vaha'nın orada gördüğüm geyikler neyin nesiydi o konuda da hiçbir fikrim yok. Görüşürüz Karin, görüşürüz. Yürüdükçe derece düşüyor. Sebebini ben de bilmiyorum ya. Ama herhalde akşam oluyor baksana kanka, yani güneşin kavurucu ışığı bitti gibi.
Antik bir yapıya ulaştık bile. Hadi bakalım. Babajo, drop'un bir yarım saati falan var herhalde paşam, bilmiyorum ama. Bir yarım saate girer bize diye tahmin ediyorum yani bir yerlerden. Selamın aleyküm. Kamp ateşi kurabiliyoruz. Geceyi atlatırız da. Ananın amıymış. Gelme be uç. Tamam arkadaşlar, deneme yanılma. Buraya girenler siki tutuyormuş. Sal beni abi ne olur. Senin bölgense girmeyeceğim bir daha ya. Bu bizi sikmeden bırakmayacak chat. Ben onu anladım abi. Bu bize böyle arkadan dokundurmadan bırakmayacak. O bir belli oldu. Sal beni oç. Tek umudum ne biliyorsunuz mu? Suya girememesi chat. Hala devam ediyor. Gel bakalım emmücüğüne kodu. E, suya da giriyor. Giremedi değil mi suya? Garip garip sesler çıkarma. Altıma sıçıyorum zaten. Tövbeler olsun tövbeler ya. Oğlum o neydi? Vallahi bir yerden çıkacak diye korkuyorum. Ateşi bekliyorum. Ver campfire'ı. At buraya. Open. At. Yak. E ateşi neyle yakacaksın salak? Allah'ım şükürler olsun. Aniden devereyi spawn oldu. Kokonat ver. Kokonat ver, kokonat.
Oğlum gece dolaşan develer. Oh. En güzeli bu ortadaki mekan ha. En güzeli bu ortadaki mekan. Ama hiçbir şey alınmıyor abi. İşin ilginç yanı o. Tekrar bir refile at. Ki e, görev devam etsin. C'de crafting paneli. Crafting knife. Tamam, bıçak yap. Ha, bizim savunma silahımız yoktu, artık bıçağımız var. Çaça göt kesmece. Ha, yukalardan yapıştır diyor, yukalardan. Banana. Evet, yukalardan alamayacağım reis çünkü yukalar karşıda kalıyor. Ve sıcaklık on beş derece falan. Üşüyeceksin, on beş derece oldu. Abi ne yapayım? Üşüyorum yani bir şekilde. O soğuk işliyor vücuduma. Allah'tan burada su var bu arada ya. Kokonat ver. Mına kodumunun ağacı. Kokonat ver. Kokonat. Kokonat ver. Düş artık be, maymun gibi ağacı sallayamıyor muyuz? Ha. Ateşim. Ateşim. Yarra yedik. Yarra yedik. Yukaya vur diyordu bu. sekiz derece. Yukaya vurdum.
Ölü palmiye ağacı da bir yerde yıkılır herhalde ya. Vallahi kokonat düşmedi. O ekmek bıçağıyla hiçbir şey yapamayız. Abi yani... Ah! Duydum. Allah belanı versin senin. Nasıl korktum oç. Gözleri de parlıyor feldir feldir ya. Vallahi gözleri de parlıyor feldir feldir. Geldi buldu gene beni ibnenin evladı. O yanıma dikilmiş böyle, gözleri de parlatmış. Çölde korkunç bir gece edition ya. Vallahi çölde korkunç bir gece. Şeyi nereye koyduk sobayı? Ha soba, he soba. Aç yak yak. Yak abi yak yak, kendimize gelelim yak. Ee, maker mı yapacağım? Oo, benim maker için hiçbir şeyim yok. Şimdi yukalardan ip resource'luyoruz. Ee, bu güzel. Melon balm. Ha şey, bunu acaba kafamıza falan mı koyacağız güneş yanıkları için? Ya da şey yapmamak için. Oğlum vallahi arkadan korkutmayı bekliyor. Sesini duydum ben manyağın. Sesini duydum, bir irktim. Acayip irktim hem de. Wood plank yapmayacağım. Maker zaten yapamıyorum. Bir yerden stick bulmam lazım. Abi çok zor bir gece olacak ya. Ee, banana ağacını yıkmak istemiyorum. Palma ağacına vuralım. Şurayı yıkmaya çalışalım. Allah'tan silahın durability'si gibi bir mevzu yok. Oradan hallediyoruz da. Resmen herif bizi bu adaya esir bıraktı ya. Gittiğimiz yerin de boş olduğunu öğrendik. Aha trunk. Yıkıldı. E yani buranın yıkılmasının bir anlamı vardır mutlaka. Vallahi kırk ayak değil seksen ayak kanka. Oha yedim. Ağacın kökünü yedim abi. Ha? Şuradan log çıktı ya. Yaşasın. Bunu da kes. Logları atarız ateşe. Naneyi yemeyiz abi.
Vallahi bütün çölü de kessek bir çözümü olmayacak herhalde. Bunu da yaptık. Şimdi maker yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz abi. üç tane stick. Ay ne stickmiş arkadaş. Ya Banana Tree'den stick gelecek de. Acaba bizi gündüz salıyor mu bu eleman? Bir tane stick yeterli miydi? İki tane mi istiyordu bu? Üç tane istiyor. Ne biri ne ikisi. Üç tane istiyor. Bu ne işe yarıyor hocam? Şeyi merak ediyorum ben. Ee, bir saniye. Silahlardan ok craftlama, spear craftlama, spear, create spear craftlayabiliyorum. Resource'lardan bir şeyler craftlanabiliyor. Twine hat, bir kafalık yapabiliriz abi. Bir de backpack yapabiliyoruz. Ama kafalık içinde diğer materyallerden toplamam gerekiyor. Wooden plank, watermelon, e, spear'ı versene hacı. Spear'ı şöyle bir üç numaraya ver. Şu son yemeklerini ye. Bana ne oldu reis? Zehri yedik değil mi? Ya zehri yedik ya da canımız doluyor. İkisinden biri. Bilmiyorum tam olarak ne olduğunu. Şimdi buradan çıkıp o dal yaprakla yüzleşme vaktimiz abi. Buradan çıkacağız ve o elemanla yüzleşeceğiz. İtem alacağız. Maker'ı yapacağız. Çünkü oyun öyle yapmamızı istiyor. Ah ama şunu parçalayıp bundan da stick alabiliriz gibi ya. Kokonatları falan düşürmüş olabiliriz ha. Zehirlendik mi? Ama kanka can azalmıyor, artıyor gibi. Baksana. Can fullendi. Day bir survived. Hayatta kaldım be hayvan. Aha kokonatlar. Şimdi önce şu yaprak yanlarını bir alalım. Oyun benim çok net hoşuma gitti bu arada ya. Oyun benim çok net hoşuma gitti. Yani can falan veriyor. Aynen aynen can falan veriyor abi. Hem açlık hem susuzluk gideriyor. Can falan veriyor da biz yine stick bulamadık ya. Stick'i dışarıda bir yerde ayar ayarlayacağız. Bakalım o herif de gelip böyle bir lülü yaparsa götünü kesmeye çalışacağız işte. Mızrak yaptık. Kum fırtınası yaklaşıyor gibi gerçi. Kum fırtınası yaklaştığı için daha büyük sıkıntı olacak da. Abi bir de yerini tespit ediyor, böyle sesler mesler çıkarıyor ya.
Çıt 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 diye. Ananın. Şimdi ananı bellemedim mi? Evet, anasını belleyememişim arkadaşlar. Böyle minik bir sıkıntımız var. Çölde o mızrak kim bilir nereye gitti. Göçe mi gitti? Alsana oğlum. Ee, e, götünüzden alabilir miyim onu seksen ayak bey? Yok bu bizi yedi ya. Yok bu bizi yedi abi. Net yedi yani. Baksana mızrakla ben saplayacak maplayacak kapışacağız falan zannettim. <laughs> Öldük. Ama güzel oyun olabilir abi. Güzel oyun olabilir yani. Ben bunu mutlaka wishlist'ime alacağım. Deneyimlemek güzeldi. Oyunu Emirhan önermişti. Emirhan'a da teşekkürler efendim. Starsand oyunu gayet keyifliydi.